Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Talha. Şimdi biliyorsunuz haftada bir kere atacağız diye söz verdik. Ne kadar LoL'ü bıraksak da, yani Wild Rift'i bıraksak da. Lulu oynuyorum. Dereceli bir oyun değil bu arada, söyleyeyim. Sonra daha sonradan sıkıntı çıkmasın. Dereceli bir oyun değil. Zaten hiç girip de kendimi strese falan hiç sokmama gerek yok. O yüzden şimdi Red'e yardıma gidelim falan dendi. Gidelim. Yani benim Lulu'm bayağı paslı şu an. Ki Lulu da bayağı düşürülmüş yani. Ben hiç oyunun yamalarını falan hiçbirini takip etmiyorum. Ama yargılayacağız ya. Aynen, güzel yargıladık. Aa, ben neden atamıyorum? Heh, attım. O çok vuruyorum ya. Şey, çok yiyorum yani. Tamam, öldü. Aa, ilk, ilk kanı da ben aldım ha. Ya geç geldim ben. Canım az, bir gireyim girmeyeyim dedim. Falan filan, güvenemedim. Onu alabilir miydik bilmiyorum ya. Ben onunla biraz oynasam belki ama eskisi kadar hakikaten güçlü değil Lulu. Tam uğraşmayacağım. Onlar o farmları ittirdikten sonra çok şey yapabilir. O yüzden o gelsin, ben öyle gideceğim. Neyse ya, ittirmiyorlar, güzel. Güzel. <laughs> Base'imi de bozamadı. Şimdi iki kill başka kim aldı? Akali mi aldı? Oo, Akali ikinci killini de aldı. Gayet güzel. Oo, yine flash'ını aldık onun. Ay. Evet, biliyorum hata yaptım. O kadar gitmemeliydim. Neyse, acemiliğime verin. Yeni başladım gibi düşünün oyunu, anladın mı? Güzel, Master oradan iki kill çıkarır.
Hadi. Alırsın lan, yok mu? Lan ben de sıkışmışım. İki takımda da master mı var? Oo, Akali seriye bağladı ya. Aman hocam. Valla Kai'Sa çok tehlikeliymiş yani. İstersen bir yere ki ye yani ama sen bilirsin. Güzel. Ulan tek ben ölmüşüm ha. Ölmeseydim yedi sıfır olacaktı. Yani canı azalsın böyle giremezsin. Ağzına ya. Onu alman lazım ama. Aa, kule vurmuyor adama. Tamam, oradan iki kill çıkartır Akali. Akali orada çok iyi oynadı. Buraya gelince çöp oldu. Neden öyle oldu? Ben neden W verdim hiç bir fikrim yok. Koş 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 koş. Ulan aldım sandım. Güzel güzel. Master'a yine kill aldırdık. Yani görüyorsunuz artık ben paslansam bile. Hmm, ben kaçtım. Yeah boy. <laughs> Oğlum o nasıl bir küfür? Ne vurdum ha. <laughs> Aynen kardeşim, aynen aynen. O, o, o eller hep sanki iyi atıyorsun. Alalım lan şunu alalım. Aa. Ya bizim master orada ne kesti? Ormanını mı kesti o manyak ruh hastası ya? Aynen kardeşim, biz öldükten sonra kes, tamam mı hepsini?
Yani. Ben de Katarina'yı denemek isterdim ama yani Master kastı ama o Master ne kadar kullanabilecek ona bağlı ama bu saatten sonra da bilmiyorum yenilir miyiz? Bakın ben eskiden daha fazla dövüyordum yani çok fena nerflenmiş karakter. Yoksa bir combo falan yapıyordum. Bu arada oyun başından beri hiç totem atmadım. Oyunu buradan da ne kadar iyi oynadığımı anlayabilirsiniz. Ya ya onu da tutturmazsın. Güzel, onu tutturmadım, çok iyi oldu. Hadi şu çiçek bir kere daha büyüsün de yeneyim. Şey yiyeyim. Yok kanka öyle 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 oynanmıyor bu oyun. Yok yani tilt olmayacağım. Kötü de oynayabilirim. İyi oynamak zorunda değilim. Sonuçta her oyun. Şimdi şunu. Ah, çok pardon. Ulan ne kaçtı be. Ulan gene duvara sıkıştım bak. Şu kuleyi yaralım ya. Master yardım et bizim dur. Ben çok öldüm ya. Evet o ejdere, o ejdere ping demek yerine gelip benle şey yapsaydın kuleyi alacaktık. Ama güzel, ben kendim de alabilirim. Aynen kardeşim, aynen aynen tuttu aynen. Ne küfür ettiler birbirine.
Aynen. O onların hepsi ölüymüş ya, ben ölmem. Şimdi Ejder'e pinglediler de Ejder'e kimseyi dönmedi. Lan ulti attım adama. <laughs> Evet, F P S'im düştü. Keşke altmış F P S alsaydım ya. Gerek yoktu o flash aslında. Ama sen bilirsin yani. Evet, rakip de teslim oldu. O kaç dakika? on bir dakikalık bir oyun olmuş. Yani çok iyi şeyler yaptığım söylenemez. Biraz hatalı oynadım ama. Yani en azından boş kalmasın. En azından buraya gelen insanlar sonuçta oyunuma değil muhabbetime de gelen insanlar vardır. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.